Sanatçı kime denir?
Güzel resim yapanlara.
Başka?
Başka tablo, bazı güzel tablo yapanlara.
Sanatçı kimdir?
Ressam.
Sanat nedir?
Eser.
Asmin, sen olsan ona yüz yirmi bin dolar verir miydin?
Hayır, çünkü ben de yapardım.
Peki siz hiç sergiye gittiniz mi?
Ha?
Hiç sergiye gittiniz mi?
Hayır. Hayır.
Peki sizce şarkı söyleyenler sanatçı olur mu?
Evet. Evet.
Peki tiyatro ile uğraşanlara sanatçı denir mi?
Evet.
Muhammed, sen olsan yüz yirmi bin dolar verir miydin ona?
Hayır, çünkü almazlar.
Eylül Mira, o kadar paran olsaydı verir miydin?
Hayır.
Neden?
Bizim başka şeye ihtiyacımız olunca alabiliriz.
Şeymacığım, senin o kadar paran olsa verir miydin?
Hayır, hiç vermezdim. Param bizde kalsın.
Neden? Birçok insan diyor ki bu kadar basit ve emeksiz şey sanat eseri olur mu? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Olur.
Neden?
Olmaz öğretmenim. Çünkü onu biz de yapabiliriz. Kolay bir şey.